Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere GN-360 parmak izi kart ve şifreli giriş çıkış takip cihazından bahsedeceğiz. Beraber kutu açılımını yapıp cihazımızın teknik özelliklerini anlatacağız. Ürünümüzün kutusunu açıp ürünle birlikte hangi aparatlar çıkıyor bunları görelim ve teknik özelliklerinden bahsedelim. Parmak izi okuyucumuz, ürünün bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Kutumuzun içerisinden ürünümüzün besleme adaptörü çıkıyor. Adaptörümüz DC 9 volt 1 amper güce sahip. Aynı zamanda ürünümüzün montaj vidaları ve kapı açma rölesi için bağlantı uçları çıkıyor arkadaşlar. Hemen kutumuzu kenara alalım. Bizim GN-AK 360 cihazımız nasıl çalışır, teknik özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Cihazımızın 3 farklı çalışma modu var. Parmak izi okuma, kart okuma ve şifre ile çalışma özelliği. Cihaz üzerinde proximity kart okuyucu bulunuyor. Bu sayede isterseniz sadece parmak iziyle, sadece kartla, parmak izi ve kartla ya da şifre ve parmak izi seçenekleriyle sistem çalışabiliyor. Personellerin giriş çıkış takibi için kullanılan GN-AK 360 parmak izi okuyucunun teknik özelliklerinden bahsedecek olursak hemen 1000 adet kart parmak tanımlaması yapılabiliyor. Aynı zamanda cihazımızda 10.000 log hafızası var. Geçmişe dönük 10.000 log bilgisini cihaz kendi içerisinde hafızasında tutabiliyor. Cihazımızın üzerinde 2.8 inç TFT renkli ekran var. Bu ekran üzerinden yeni kullanıcı kaydı, cihazın mevcut ayarları takip edilebiliyor. Bütün ayarlar ekran üzerinden kolaylıkla yapılabiliyor. Modu olarak biraz önce bahsettiğimiz gibi parmak izi özelliği, proximity kart özelliği ve şifre özelliği bulunuyor cihazımızın üzerinde. Cihazımızda kapı açma özelliği var. Yani cihazın üzerinde röle çıkışı var. Kart okutulduğunda ya da parmak izi okutulduğunda kapı açtırabiliyoruz.
Hemen diğer teknik özelliklerinde cihazımız DC 9 volt 12 volt ile çalışabiliyor. Yani 9 ile 12 volt arası bir adaptör kullanıyoruz. Cihazımızın içerisinden bizim 9 volt 1 amper adaptör çıkıyor. Cihazımızın teknik özelliklerinden bahsettik. GN-AK 360 parmak izi okuyucu cihazımızda Türkçe dil desteği var. Cihazımız işlemlerin devamında onayladığını ya da onaylamadığını sesli olarak bize bildirebiliyor. Cihazımızın arkasında montaj aparatı takılı olarak geliyor. Bu aparatı söküyoruz. Duvara monte edip cihazımızı bu aparata takabiliyoruz. Cihazımızın altında Ethernet girişi, USB girişi ve adaptör besleme girişi bulunuyor. TCP/IP protokol ile cihazımız network üzerinden ağa bağlı bir bilgisayar üzerinden kontrol edilebiliyor ya da farklı uzak noktalı şube kullanıcıları için bu cihazın yerel IP'sine port yönlendirmeleri yapıldığı zaman farklı bir noktadan cihazdan giriş çıkış bilgileri TCP/IP Ethernet portu üzerinden yapılabiliyor. Ya da cihazımızın üzerinde bulunan USB girişi sayesinde bir flash disk ile cihazın içerisindeki giriş çıkış log bilgileri USB'ye yedeklenerek takip yazılımına, takip programına aktarılabiliyor. Özellikle küçük ve orta boy işletmelerde kullanabileceğiniz GN-AK 360 parmak izi okuyucu ile birlikte ücretsiz bir yazılım çıkmıyor arkadaşlar. Sebebi de şu, biz ücretsiz yazılım aldığımızda bu cihazlarla birlikte yazılımın teknik desteğini alamıyoruz. Bundan dolayı ücretsiz bir yazılım yerine lisanslı yazılım kullanarak uzun vadede daha sağlıklı giriş çıkış takibi sağlayabiliyoruz. Personel takip sistemlerinde yazılım çok önemli. Özellikle ileriki dönemde bilgisayar çökmesinde ya da farklı yazılımsal sorunlarda antivirüs programı bazen bir dosya silebiliyor. Geçmişe dönük log kayıtları silinebiliyor. Eğer yazılım ücretsizse biz yaşadığımız sorunlarda destek alamıyoruz ya da destek veremiyoruz. Bundan dolayı cihazla birlikte lisanslı bir yazılım kullanarak giriş çıkış takibimizi personellerin daha sağlıklı bir şekilde yapabiliyoruz. Peki yazılım konusuna girdiğimiz zaman şundan bahsedelim. Bu cihazla birlikte iki farklı tip yazılım kullanabiliyorsunuz. Birinci yazılımımız Access Control, yani sadece giriş çıkış takip yapılabiliyor.
Biz yazılıma personellerimizi kaydediyoruz. Personeller girişte ve çıkışta parmak izlerini, parmaklarını ya da kartlarını okutarak giriş çıkışlarını sisteme bildiriyor. Bilgisayar üzerinden Access yazılımı ile hangi personelin kaçta girdiğini, kaçta çıktığını ve içeride kaç saat kaldığını görebiliyorsunuz. Giriş çıkış takip yazılımı bu şekilde çalışıyor. Bazı kullanıcılarımız da ben giriş çıkış takibi ile birlikte bir de maaş hesaplaması yaptırmak istiyorum diyor. Eğer maaş hesaplaması istiyorsanız bu sefer PDKS yazılımı kullanıyoruz. PDKS yazılımına kullanıcıları kaydediyoruz. Kullanıcılar kaydedilirken PDKS yazılımında maaş, net maaş ya da brüt maaş belirtiliyor. Sistem personelin giriş saatine, çıkış saatine, içeride kaç saat kaldığına göre fazla mesaisini, ay sonu maaşını hesaplayabiliyor. Her personelin tek tek ya da bütün personellerin toplu olarak bordro çıktısını program üzerinden alabiliyorsunuz. Öncelikle burada dikkat etmeniz gereken nokta, cihaz seçerken birincisi firma yazılımsal olarak ve donanımsal olarak bu cihazın arkasında duruyor mu? Buna dikkat edeceğiz. İkincisi, cihaz ne kadar kaliteli? Okuma hızı nedir? Mesela bu cihazın okuma hızı 1 saniyenin altındadır. Ya da cihazda dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta, stabil çalışıyor mu? Cihazlar, kullandığınız cihazlar çok ucuz ve kalitesiz olur ise sistem stabil çalışmayacağı için personel takibini yapamazsınız. Bundan dolayı bu tür sistemlerde çok ucuza kaçmamanızı ben size tavsiye ederim. Özellikle teknik desteğini alabileceğiniz bir firmadan ürünleri almanız daha sağlıklı olacaktır. Ürünümüzün satış linkini videomuzun açıklama bölümünde bulunabilirsiniz. Personel devam takip sistemlerinde ihtiyacınıza yönelik ürünleri bizim tanıtımını yaptığımız web sitemizden alabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere GN-AK360 parmak izi okuyucunun teknik özelliklerinden ve personel giriş çıkış takip sistemlerinde satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlardan bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.